Abla niye çekiyorsun?
Fiyat, Ali fiyat da millet fakire zaten millet ketiye. İş tüne, güç tüneye. Millet fakire. İş yok, o güç tüne zaten. Hava bini çay buhabune و krize. Ya van pırı. Ber buhabune. İki buhaya sed milyonu bini sed milyonu de bir de milyon tuşbinay.
İsyan ediyorlar, ferman ediyorlar.
Ere en erzan marol beş milyon ayı. beş milyon. Vatandaş, vatandaş hale vatandaş tizbini. Vatandaş ve krizane bela mazotoye. Mazot da ve güç date. Çiftçiye çipke. Her tiş bağlı mazote. Mazot iş tüneyi, işsizlik yeli bir. Her eve buha bibe. Tişki pencayı dibe beş milyon. Euro pencayı sibe David be fazla. Ama kriza mezini. Yala kapış dibe seçip hekatıştık bu başı. Hep ki arzani çebi ve başı. Bahabune makamla trabana digaran digaran çiki arzan heş xor veya dizine.
Kilo vista, çar kilo.
Mardin Haber, gazete ve web T V ile Mardinlilerin sesi oluyor. Banner, gazete reklamı, videolu reklam ve her türlü reklam hizmetiyle sizleri Türkiye'ye tanıtıyoruz. Gazete ve web T V'de reklamınız olsun istiyorsanız bizimle iletişime geçin. İletişim sıfır beş yüz kırk iki beş yüz kırk iki yetmiş yedi on iki.